Sevgili dokuzuncu sınıflar, aslında biz sizle maarif eğitimine başlamıştık. Video video ünite ünite gitmeye başlamıştık ama dersleri en baştan bir kez daha çekeceğim. Çünkü çok güzel bir nedenimiz var. Şimdi hazırsanız zaten duyurusunu yapmıştık, belki duydunuz ama arkadaşlar duymayan için söyleyeyim. Biz bütün derslerden size destek olacağız. Bir ekibimiz var ve bu ekiple birlikte sene boyunca birlikte yürüyeceğiz. Fizikten Altuğ hocanız, kimyadan Celal hocanız, biyolojiden Betül hocanız, Türkçeden Deniz hocanız, matematikten geometriden Kenan hocanız, tarihten Bendeniz, din kültüründen Cebrail hocanız arkadaşlar. Eğitimde size tam destek vereceğiz ve bunu yaparken de hepimizin kitapları hazırlanıyor ama kitaplar gelinceye kadar P D F'lerden devam edeceğiz. Sonuna kadar P D F'ten devam edeceğiz bu sene. Yani siz P D F'le başlarsanız P D F bitireceksiniz sevgili arkadaşlarım ve videonun altında bir link paylaşacağım. Orada diğer derslerin de P D F'leri yayınlandıkça ulaşabileceğiniz bir linkimiz olacak. Oradan hem bu dersin linkine hem de diğer derslerin linkine ulaşabileceksiniz. Hiç yorulmadan, sıkılmadan net bir şekilde bu maarif eğitimi inşallah birlikte tamamlamış olacağız arkadaşlarım. Burada şunu çok çok önemseyin. Ee, siz maarif modelinde ikinci bir grupsunuz. Biliyorsunuz onlar ilk defa başlamışlardı. Sizin bir üst grubunuz. Şimdi dokuzlar tekrar devam ediyor. Sonra bir grup daha gelecek ve zaman içerisinde Y K S'de bu modele göre yapılacak. Yani siz üniversite, üniversite sınavı zamanı geldiğinde aslında hazırlanmış olacaksınız. Hiç zorlanmayacaksınız. Hiç kafanız karışmış olmayacak. O zaman iki şeye dikkat ediyorsunuz arkadaşlarım. Hem bu dersleri çok dikkatli izliyorsunuz hem de okulda öğretmenlerinizi dikkatlice takip ediyorsunuz. O zaman hazırsanız başlıyorum. Sizden tek bir ricam var. Bu videonun altına koyduğum linkten tarih ders notlarını indirin ücretsiz bir şekilde arkadaşlarım ve o ders notları üzerinden takip alın. Yapabilirseniz çıktısını almanız çok güzel olur arkadaşlar. Elinize çıktı olursa o dokümanlar birleşin zaten kitap olacak. Zaten o dokümanlar arkadaşlar bizim kitabımızın dokümanları şu anda kitap olarak da hazırlanmakta o bilgiler. Anlaştık mı? O zaman sevgili arkadaşlarım ne yapıyoruz derse başlamadan önce? Abone olmayanlar varsa abone oluyor. Ee, videoyu beğeniyoruz ve derse başlıyoruz. Hadi bakalım. Şimdi sevgili arkadaşlarım, aslında çok değerli ve toplu gideceğiz. Hiç kafanız karışmayacak. Bizim dokuzuncu sınıf tarihte üç tane ünitemiz var. üç tane ünite. Geçmişin inşa sürecinde tarih, eski çağ medeniyetleri, orta çağ medeniyetleri. Hepsini tek tek elden geçireceğiz. İlk ünitemizde geçmişin inşa sürecinde tarih. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bu ünitenin de dört tane alt başlığı var. Tarih öğrenmenin faydaları, bugün bunu göreceğiz. Tarihin doğası, tarihsel bilginin üretim süreci, tarih araştırma ve yazımında dijital dönüşüm. Ve her biri için size ayrı bir P D F paylaşacağım arkadaşlar. Bu P D F'leri indirip buradan ne yapacaksınız? Takip edeceksiniz. Madde madde gideceğiz. Hiç zorlanmayacaksınız ama sizden ricam lütfen okuldaki öğretmenlerinizle dikkatlice dinleyin. Yani Y K S'ye hazır olmanızı istiyorum. Tek bir soru bile inşallah kaçırmayacağız.
Kitabımız çıktığında orada sorular çözmüş olacağız birlikte inşallah arkadaşlarım. Güzel şeyler başarmış olacağız diye düşünüyorum. O zaman hazırsanız başlıyoruz sevgili arkadaşlar, ama başlamadan önce bir beğeninizi alırım. Artı abone olmayanlar varsa lütfen kanalımıza abone olarak destek olsunlar. Çünkü bir hedefimiz var. İnşallah bunu sizlerle başaracağız. Önce iki yüz bini, sonra arkadaşlar daha büyük kızıl, kızıl elmamız ise bizim bir milyonluk bir tarih kanalı olmak. Hadi o zaman arkadaşlarım başlayalım. Şimdi tarih öğrenmenin faydaları sevgili arkadaşlar iki açıdan değerlendireceğiz bunu. Aslında çok ezber bir bölüm değil. Daha çok böyle anlama yönelik bir ders olacak burası. Tarihin hem bireye faydası hem de topluma faydası var. Aslında bir tarih öğretmeni olarak bunu anlatırken sanki tarihin faydası yokmuş da ben size faydası var bak şöyle bunu ikna etmeye çalışıyor gibi hava oluşuyor tarih bilimi anlatırken arkadaşlarım. Gerçekten faydası var mı yok mu? Bunu birlikte ne yapacağız? Tartışacağız. Hem bireye hem de topluma. Tabii bunu tartışmadan önce isterseniz tarihin nesini yapalım sizle? Tanımını yapalım. Tarih nedir? Tarih insan topluluklarının, yani bakın bireyin değil, insan topluluklarını neyini inceliyor? Geçmişteki yaşantılarını inceliyor. Bu zor mu? Değil. Bunu yaparken de arkadaşlar geçmişteki yaşayışlarını incelerken, tabii ki aynı zamanda kültür ve uygarlıklarını, sosyoekonomik yapılarını incelerken, bunu yaparken lütfen dikkat edin. Bunu bir de siz de boyayalım. Hatta ben şunu yapmayı seviyorum. Siz de yapabilirsiniz arkadaşlarım. Üç boyutlu hale getirelim. Neden sonuç ilişkisi içerisinde. Şöyle biraz daha kalınlaştırayım arkadaşlarım. Neden sonuç ilişkisi içerisinde bir. Ne var? Neden sonuç. İki. Yer ve zaman belirterek. Aslında hiç ezbere gerek var mı? Yok. Anlatacağım şimdi. Ve neye dayanarak? Belgelere dayanarak. Belgelere dayanarak objektif bir şekilde inceleyen bilim dalıdır. Peki sevgili arkadaşlarım, önce şu cümleyle başlayalım mı? Objektif kelimesi ne demek? Hemen notunu al oraya. Tarafsız demek. Tarafsız. Tarafsız bir şekilde inceleyen bilim dalıdır. Peki tarafsız olmak gerçekten mümkün müdür? Düşünsene, ben Türk tarihçisiyim, adam İngiliz tarihçisi, adam Yunan tarihçisi. Herkes tarafsız olabilir mi arkadaşlar? Elbette ki taraflı olanlar vardır ama eğer taraflı davranıyorsan o zaman sen bilimle uğraşmıyorsundur. Eğer bilim yapıyorsan bilim dalı tarafsız olmayı gerektirir arkadaşlarım. Tarafsızlık da nasıl sağlanır? Bakın bu çok çok önemli. Eğer tarihte bir kişi belgelere dayanıyorsa arkadaşlarım tarafsızdır. Kardeşim bir iddia ortaya atıyorsun, belgen var mı? Belgen nerede? Belge, belge, belge. Tarihte varsa belge, yoksa belge. Hani diyor ya mesela, hep aynı örneği veriyorum. Ermeniler diyor ki Türkler Ermenileri katletti. Biz diyoruz ki biz katletmedik, Ermeniler şöyle sorunlar yaşattı falan filan. Peki sonuç ne? Adamlar bizden toprak almak için, tazminat almak için ya da başka çıkarlar için sürekli bunu iddia olarak dile getiriyorlar. Biz Türk tarafı şunu savunuyoruz. Gelin diyoruz tarihçiler, bütün arşivler açılsın. Belgeler incelensin. Tarihçiler bunu tartışsın. E yanaşmıyorlar. E zaman senin demek ki belgelere korktuğun bir şey var. Çünkü söylem olarak söylemesi kolay. Şunu yaptı, bunu yaptı. O zaman tarihte bunu asla unutma. Her zaman Y K S'de başka yerlere karşı çıkacaktır arkadaşlar. Bu dersler bittiğinde siz soru çözer hale geleceksiniz bakın. Ha isteyen varsa sevgili arkadaşlarım şunu da göstermek istiyorum size. Bunu lütfen reklam olarak algılamayın.
Bizim soru bankamız var. Şu an nerede? Aha burada kalmış arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Benim bu hakikaten reklam değil. Şu T Y T soru bankamız var. Bunu edinebilirsiniz. dokuzda, onda, on birde, on ikide bunu çözersiniz. Sadece bunu edin. Konu anlatımı asla almayın. Bunu alın. Buradan zaten siz yetişmiş olacaksınız ki bunun içerisinde yeni M E P kitaplarından da sorular var. Onu göreceksiniz. Direkt anlayacaksınız. Aa bu kitaptan yazılmış diye. Arkadaşlar hatta şu soru bak direkt göstereyim mesela. Şu terazili kadın resim var. Ee, ne heykeli? E, Temis heykeli diye geçiyor arkadaşlar. Yeni M E P müfredatından. Bu sizi geliştirecektir. Soru çözümü olarak bu soru bankasını kullanabilirsiniz. Reklam olsun diye söylemiyorum. Ben sizi yetiştirdiğimde e, on ikiye geldiğinizde takır takır soru çözümü hale geleceksiniz. Sadece bu kitabı edinebilirsiniz. Başka kitap almayın arkadaşlar tarihle ilgili. Tamam mı? Notlar size yetecektir. Vereceğim notlar size yetecektir. Peki şimdi o zaman tarihte tarafsız sağlayan şey neymiş? Belgelermiş. Bunu söyledik arkadaşlar. Peki neden sonuç belirtmek tarafsızlığı sağlar mı? Neden sonuç belirtmek? Bence sağlamaz değil mi? Bence değil, sağlamaz. Neden? İşte bana şunu yaptığı için ben ona şöyle yaptım. Peki ben o nedeni kendime göre uyduramaz mıyım? Uydurabilirim. Peki yer zaman belirtmek direkt tarafsız sağlar mı? Sağlamaz. Ya şurada şu tarihte şöyle olmuştu. Uydurabilirim. Peki bunları anlatırken neyi ortaya koymam lazım? Belgeler, belgeler, belgeler. O zaman tarihte bunu asla unutma. Tarafsız sağlayan şey belge, belge, belge. Anlaştık mı? Peki gel şuraya arkadaşlarım. Tarih bilimin bazı temel kavramları var. Bunu M E P kitabınızda da hani size etkinlik istiyorlar ya, oralara yazabilirsiniz. İşte kavramları yazınız falan diye bölümler var. Orada siz göreceksiniz zaten, derste okulda görmüşsünüzdür. Belge temel kavramları. Faaliyet ve olayları inceliyordu. İnsan topluluklarını inceliyordu. Yer ve zaman belirtiyordu. Sebep sonuç ilişkisi önemliydi. Geçmişi inceliyordu. Tarafsızlık söz konusuydu. Bakın bunlar tarih kavramının, tarih biliminin ya da temel unsurlarıdır, temel kavramlarıdır. Bunları bilmeniz benim için yeterli. Devam ediyoruz. Peki önce en sonda söyleyeceğimi en başta söylemek istiyorum arkadaşlar size. Yani yazılılarda falan öğretmeniniz sorarsa buradaki her maddeyi yazabilirsiniz arkadaşlar. Bunu önce bir söyleyelim size. Tarih öğrenen bir kişi neler yapar? Bir kere neden sonuç ilişkisi kurma becerisi kazanır mı? Kazanır. Çünkü zaten bütün olaylar neden sonuç ilişkisi içerisinde inceleniyor. Değil mi arkadaşlar? Başka? Kanıt kullanma becerisi gelişir mi? Çize çize gidelim isterseniz. Neden sonuç ilişkisi gelişir. Kanıt kullanma becerisi gelişir. Neden? Çünkü tarihte belge, belge, belge demiştik arkadaşlar. Milli kimlik ve aidiyet duygusu gelişir mi? Gelişir. Bir milli marş oluyor, maç oluyor. Milli marş değil, milli maç oluyor. Milli maçlarda milli marş söyleniyor. Nasıl göğsümüz kabara kabara söylüyoruz? Hepimiz bir arada. Demek bunu söyleyen şey milli kimlik ve aidiyet duygusu. Bir aradayız, biziz. Tarihsel empati ve duygusal, duygusal, duygudaşlık sağlıyor arkadaşlarım. Evet. Nedir empati? Geçmişte yaşamış insanların hayatını anlayabilme, onlar da bir şeyler yaşamış ve bunları neden yaşamış kavrayabiliyoruz. Milli ve manevi değerlerin aktarılması. Arkadaşlar bakın hakikaten de Türk devleti yıllardır var değil mi? Biz öyle tarihe sahibiz ki ve bunun da bence farkındayız. Tabii birçok konuda eksiğimiz var bence, millet olarak var ama Bizi ortadan kaldırmaya kalktıklarında o bizim damarlarımızda var olan güç. Nereden geliyor? Tabii ki tarihten geliyor. Tarihten sahip olduğumuz o güç bizi ayağa kaldırır ve ben inanıyorum ki bizi asla hiçbir güç yıkamaz, yok edemez. Geçmişten ders çıkararak geleceğe dair yol haritaları çizme. Bu biraz bize sanki azaldı arkadaşlar. Bak bunu asla göz ardı etmek lazım. Tarih geçmişten ders çıkarmayı ve geleceği öngörmeyi sağlar. Sorgulama ve eleştirel düşünme becerisi. Yani tarihte zaten arkadaşlar tenkit diye bir bölüm vardır, aşama vardır, anlatacağım ben size. Bir bilgi varsa aa hemen olduğu kabul etmezsin. Bilgi doğru mu? Başka bir kaynakta nasıl geçiyor? Tenkit edersin, eleştirirsin. Dolayısıyla sorgularsın, eleştirel düşünce gelişir. Dünya mirasının tanınması ve anlaşılması, tarih sana dünya mirasını da anlatır. Mesela Anadolu'da sadece biz yokuz. Geçmişe kadar gittiğimizde Hititlere kadar gidiyoruz değil mi? Dolayısıyla eserler incelediğimizde dünya uygarlığını tanırız ve değerini anlarız. O zaman bunu da ne yapacağız arkadaşlar? Şöyle çizeceğiz. Başka çok yönlü düşünme becerisi. Şu çok neden, şundan dolayı çok açık bir şekilde tarihi olaylarda asla tek bir nedene dayandırılamaz. Birden fazla nedeni vardır ve tarih bilimini anlayan bir insan çok yönlü düşünme becerisini kazanmıştır değerli arkadaşlarım. Doğru ve yanlışı ayrımını yapabilme. Tarihçi bir bilgiyi kullanırken doğru mu yanlış mı bunu ayırt eder. Her bilgiyi tarihte yazamaz, yazmaz. Kronolojik düşünme becerisi, yani arkadaşlar yıllara göre düşünme becerisi. Şu yılda bu olmuşsun, şöyle olmuş, böyle olmuş diye düşünebilir ve zamana bağlı değişimlere uyum sağlama. Çünkü tarihten gelen süreci anladığı için o değişimi kavrayabilir arkadaşlar ve yakalayabilir. Buradaki herhangi bir özelliği yazabilirsiniz. Tarihin faydalarına en sonunda söyleyeceğimi en başta söyledim. Devam ediyoruz. Şimdi kitabınıza da işlenmiş arkadaşlarım. Burada önce e, orada Mehmet Bey vermiş değil mi? Kitabınızda, kitabınızda bir Mehmet Bey vardı hafızasını kaybeden. Aslında ben de hep tarih anlatırken bunu örnek veririm arkadaşlar. Tarih bize ne sağlar? Nasıl ki bir insan hafızasını kaybettiğinde, hafızasını kaybettiğinde yaşayamazsa. Düşünsene, seni aldık, makine zunk geçirdik, bütün hafızanı sildik. Ne anneni hatırlıyorsun, ne babanı hatırlıyorsun, gideceğin evi hatırlamıyorsun. Belki içinde şimdi oh be keşke her şeyi unutsam diyorsunuz arkadaşlar ama çok feci bir şey bu. Hiçbir şeyi hatırlamamak. Kim dostun, kim düşmanın, nerede yaşıyorsun? Maalesef günümüzde bir hastalık var. Akrabalarımızda muhakkak görmüşsünüzdür ki belki yakın akrabası olan arkadaşlarım vardır. Alzheimer'de bir hastalık var. Birçok şeyi unutuyorlar, her şeyi unutuyorlar neredeyse. Evden çıktıkları anda evi bile bulamıyorlar arkadaşlar ve kaybolup gidebiliyorlar. O yüzden onlara sahip çıkıyoruz, başında duruyoruz değil mi? Toplumlar da böyledir. Hafızası silinen bir insan gibi bir toplum hafızası silindiğinde arkadaşlar yok olmaya mahkumdur. O yüzden tarih insanın hafızası olduğu gibi toplumun da hafızasıdır. Bakın, hafızasını kaybeden insan şunları söylemez mi? Ben kimim? Nereden geldim? Hangi değerlere sahibim? Hangi hedeflerin peşinde koşuyorum? Bir bakmışsın domuz eti kemiriyorsun. Hey hatırladım, bu ne la dedin. <laughs> Değil mi? Mesela bizim kültürümüzde ve dini inancımızda domuz eti yemeyiz ama Hristiyanlıkta bakın bir değer yüklenmiş bize herkesin, bir yaşam tarzı yüklenmiş.
Gibi. O zaman insan kendini boşta hisseder, kişisel kimlik duygusu oluşmaz. Bilemiyorum. Siz ne hissedersiniz ki? İsterseniz videonun altına yazabilirsiniz arkadaşlar. Ee, ne olur hafızanızı kaybettiğinizde? Değil mi? Belki mesela Fenerbahçelisin, hafızanı kaybettin, bir geldin Galatasaraylısın. <laughs> Olamaz mı? Olabilir. Devam. Peki hafızasını kaybeden toplum geçmişten ders çıkaramaz. O zaman ne olur? Rusya'yı bizim dostumuz sanırız. Amerika'yı bizim dostumuz sanırız. Yunanistan'da kanka oluruz. Bize bir şey olmaz deyiz, deriz. Osmanlı da aynı şey yapmıştı. altı yüz yirmi iki koskoca Osmanlı İmparatorluğu yıkıldı bakın arkadaşlar. altı yüz yirmi iki yıl. Neden yıkıldı? E Fatih'te Kanuni'de neden büyüktük, sonra niye kaybettik arkadaşlar? İşte bazı şeyleri kaybettiğimizde geçmişten ders çıkarmamız lazım. Hatalarını tekrarlamaya yatkın olur. Başka, başarılı ve başarısızlıktan farkında değildir. Başarılarının ve orada eksik kalmış cümlem. Başarılarının ve başarısızlıklarının farkında değildir. İleriye dönük stratejiyle kararlar almaz. Toplumsal değerlerin ne olduğu bilinmez. Maalesef hep söylüyorum, biz temel bazı özelliklerimizi kaybediyoruz. Kaybetmeyelim. Büyüklere saygıyı, en başta çevreye temizliğini, temizliği daha doğrusu en başta arkadaşlar, değil mi? Birçok şeyi kaybediyoruz. İnşallah kaybetmeyiz. Hafızasını kaybeden toplum yok olmaya mahkum gençler. Peki tarih öğrenmenin faydaları? Zaten arkadaşlar konuştuk ya, bireye faydaları ve tarih öğrenmenin topluma faydaları. Bunlar da sevgili arkadaşlar M E P kitabımızda gene bununla ilgili etkinlikler var. Oralara bunları yazabilirsiniz, kullanabilirsiniz. Hadi bakalım şunları bir elden geçirelim. Şimdi bireye faydası nedir? Bir kere birey eleştirel düşünme yeteneği kazanır. Neden arkadaşlar? Çünkü tarih yönteminde konuşacağız ilerleyen derslerimizde. Tenkit diye bir aşama vardır. Bu aşamada ele, elde edilen bilginin doğru ya da yanlış olduğu elden geçirilir. Olduğu gibi asla yazılmaz. Diğer belgeler nasıl geçiyor araştırılır. Tarih size eleştirel düşünme becerisini kazandırır. O zaman bizim için bu birincisi yıldızlı. Başka, sana kendi kimliğini ve kökenini tanıma imkanı sunar. Arkadaşlar mesela devlet, E-Devlet'te değil mi şeyi yan, e, yayınladı. Sizin e, soy kütüğünüzü, soy ağacınızı yayınladı. Biliyor musunuz arkadaşlar? E-Devlet'ten görebiliyorsunuz. Ben dedim ki biz yörüyüz, kesin başka yerlerden geldik. Merakla baktım. Bizim soy ağacımız arkadaşlar işte bir Muğla, Bodrum, Armutçuk köyündenim. Hep anlattım. Gene aynı köydeymişiz. Dedelerimiz yan, yan köylerde yaşamışlar falan filan. Bir bakın soy ağacınıza. Kendi kimliğiniz, kendi kökeniniz kim verir bunu? Tarih verir. Peki başka? Değerler ve ahlak gelişimini sağlar. Bu da önemli. Değerler ve ahlak gelişimi. Başka? Empati yeteneği, yani geçmişi anlama ve kültürel farkındalık, kendi kültürünün farkına varır. Başka? Analitik ve araştırma becerilerini kazanır arkadaşlar. Başka? Tarih sizi geleceğe pardon hazırlık yaptırır.
Peki toplum faydaları neler diye sorarlarsa arkadaşlar, tabii ki de ne sağlayacaktır? Toplumsal kimlik ve birlik bilincini, a, pardon arkadaşlar yanlış kalemle karalıyorum resmen, aslında boyamak istiyorum. Şöyle toplumsal kimlik bilincini ne yapar? Güçlendirir. Başka sosyal ve politik bilinç geliştirir. Başka hataların tekrarlanmasını engeller. Evrensel değerlerin gelişimini destekler. Kültürel mirasın korunmasını, toplumsal başka katkı sağlar. Bunları madde madde ezberlemeyin arkadaşlar. Kafanızda cümleleri tasarlayın. Zaten az buçuk ne yapacaktır? E, aklınıza gelecektir. Yazılar bunları kullanacağız. Tamam mı? Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi M E P kitabınızda milli bilinç kavramı işlenmiş. Milli bilinç. Buradan soru gelme ihtimali var yazılarınızda falan. Milli bilinç nedir sizce? Aslında çok basit değil mi? Şöyle tanımlayınca okuyalım arkadaşlar beraber. İşaretle işaretle okuyalım bakın. Milli bilinç bir milletin birlik ve beraberlik duygusundan beslenen vatan, bayrak, bağımsızlık gibi ortak değerlerin. Vatan yaşadığımız topraklar arkadaşlar. Bayrağımız zaten belli ve bağımsızlığımız, bunlar olmazsa milli bilinç oluşabilir mi arkadaşlar? İşgal edildiğinizde çok zor. Ortak değerlerin benimsenmesi ve bu değerler uğruna fedakarlık yapılabilmesi. Biz vatanımız uğruna, bayrağımız uğruna, bağımsızlığımız uğruna fedakarlık yapar mıyız arkadaşlarım? Yaparız. O zaman ne var bizde? Milli bilinç var. Bakın bazı ülkeler, isim vermeme gerek yok, siz zaten görüyorsunuz, ülkeleri işgal ediliyor. Adamlar ülkelerini terk ediyor. Peki milli bilinç gelişmezse, o zaman milli bilinci kaybedersek, düşünsene savaş oldu, saldırı oldu, herkes ülkesini terk edecek. O zaman kim koruyacak vatanı? Ben Türk insanının bu konuda asla taviz vermeyeceğini düşünüyorum arkadaşlar. Yani doğusuyla batıyla, batısıyla, kuzeyiyle, güneyiyle biz bu vatanı zaten beraber kurtardık. Birlikte kurtardık. Bütün vatan milleti olarak yine aynı şeyi yaparız. Burada hiç şüphem yok ama bizim tarihimizi yok ederlerse, yeni tarihler yazırlarsa bize, bizi birbirine düşürürlerse o zaman işte iş değişir. O zaman burada arkadaşlarım şuna lütfen dikkat edin. Burası biraz soyut bir ders değil mi? Milli bilincin geliştirilmesine katkı sağlayan unsurlar nelerdir? Bak buraya da dikkat etmek lazım arkadaşlar. Milli bilincin gelişmesine katkı sağlayan unsurlar. Tek tek konuşalım mı? Bir, ne varmış? Vatan sevgisi. İki, bayrak sevgisi. Bağımsızlık, milli mücadele, cesaret, dayanışma, kahramanlık, fedakarlık. Bakın bunlar milli bilincin gelişmesine katkı sağlayan unsurlar. Gene M E P kitabınızda olan noktalardır arkadaşlarım ama buraya da dikkat edin. Ara sıra bakarsınız. Dediğim gibi bunun çıktısını alırsanız arkadaşlar çok güzel olacaktır. Ben zaten madde madde net hazırladım. Yani çok kolay tekrar edeceksiniz. Dedim ya, birinci ünitenin dört tane ana başlığı var. Dört ana başlığı seri bir şekilde bitireceğim sizle birlikte. Ee, ve hiç zorlatmayacağım sizi tarih dersini inşallah. Olur mu? Tek yapmanız gereken şey notları indirmeniz, kanalımızı beğenmeniz ve abone olmanız. O değerli, o çok önemli. Varlığımız için önemli arkadaşlarım. Hadi bakalım. Peki tarih öğrenmenin faydalarında Atatürk'ün iki tane sözü var. Bu söz yorumlatılabilir arkadaşlar sizlere ve bizim de gerçekten duymamızın çok farklı, çok etkisi, önemli etkisi var bu sözün. Ne diyor Atatürk? Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendinde kuvvet bulacaktır diyor.
Gerçekten de öyle. Hani bazen en basiti ders çalışmada bile of puf bıktım diyoruz. Ama şöyle tarihe baktığımızda arkadaşlar, bunları ileride anlatacağım ben size. Mesela Birinci Dünya Savaşı'nda bütün devletlere karşı savaşmışız. Savaşırken Almanya'sı var, işte yanımızda Avusturya Macaristan bizim tarafta, Bulgaristan bizim tarafta. Ee, herkes bir savaş halinde. Savaşı kaybetmişiz. Silahları toplamışız, bir sürü şehit vermişiz, esir vermişiz. Cephaneler gitmiş, tüneller gitmiş, limanlar gitmiş, her şey gitmiş. Üstelik bütün devletler sadece bizim ülkemize gelmişler. İngiltere'si, Fransa'sı, değil mi? İtalya'sı, Yunanistan'ı, hepsi bizim ülkemizi işgal ediyor. Ve biz çırılçıplağız adeta ve oradan küllerimizden doğmuşuz. Başarmışız yani. O zaman bak, Türk çocuğu ecdadını tanıdıkça daha büyük işler yapmak için kendi kuvvet bulacaktır. Böyle bir soru çıkarsa arkadaşlar dersler yazılılarda Kurtuluş Savaşı'ndan bahsedin. İmkansızlıklarımızdan ve oradan nasıl başarılı çıktığımızdan bahsedin, olur mu? Diğer söz, yetişecek çocuklarımıza, şu kalemi alayım boyayalım. Yetişecek çocuklarımıza ve gençlerimize gelecekleri tahsilin hududu ne olursa olsun, görecekleri özür dilerim. Görecekleri tahsilin yani eğitimin hududu sınırı ne olursa olsun en evvel, her şeyden evvel Türkiye'nin istikbaline, kendi benliğine, milli geleneklerine düşman olan unsurlarla mücadele etmek lüzumu öğretilmelidir diyor arkadaşlar. Yani Türk genci önce düşmanla mücadele etmeyi öğrenmeli. Bu gerekliliği öğretmeliyiz arkadaşlar, diyor Atatürk. Gerçekten de öyle. Yani şu an güllük gülistanlık olabilir ama dünyada sürekli değişim var, sürekli oluşum var. Maalesef bizim komşularımız siz biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden de bizim her zaman ayakta dimdik ve birlik beraberlik içinde olmamız gerekiyor. Devam. Peki milli bilincin oluşmasında Çanakkale abidesi var sevgili arkadaşlarım. Şimdi bununla ilgili de kitabınızda şöyle bir anı anlatılmış. A F Sinan Atatürk'e diyor ki e, biz diyor neden Çanakkale'yle ilgili bir abide yapmıyoruz? Daha bu abidenin olmadığı zamanlarda arkadaşlar abide yapmıyoruz diyor. Atatürk de bunun bir imkan meselesi olduğunu söylüyor. Şu an imkanların bunun yeterli olmadığını, paranın olmadığını ama Türk askerinin asıl abideyi işte bu Çanakkale'yi kazanarak diktiğini söylüyor. O zaman Türk gencinin de o abidenin değerini bilmesi lazım. O abidenin arkasındaki Türk askerinin yaptığı kahramanlığın farkına varması gerekiyor değerli arkadaşlarım. Peki ne yapmıştır bu e, Çanakkale abidesi milli bilinci gelişmesinde? Bakın birlikte sadece değerlendiriyoruz. Bunları sonra tek tek ezberlemeyin. E, çok zorlamayın kendinizi ama bak tarihi hafızanın canlı tutulması. Bugün hepimiz inşallah Çanakkale'ye gideriz. İnşallah gitmişsinizdir. Gidenler hissettiği duygusunu yazabilir altına ama arkadaşlar e, ben orada çok geniş bir daha gezmek istiyorum. Gittim tabii ki de ama hem dua edip hem onları tekrar öyle böyle arkadaşlar e, içime sine sine gezmek istiyorum. Çanakkale'ye gittiğimizde ne oluyor? İşte abideyi görüyorsun, şehitlikleri görüyorsun. İçin bir kabarıyor değil mi? İsimleri görüyorsun. Var mı arkadaşlar isimler içerisinde sadece bir bölge? Her bölgeden gelmiş. Her yerde şehidimiz var. Çanakkale biziz. Çanakkale bizim ruhumuz. Bunu kaybetmemiz lazım ve oraya gittiğinde senin hafızan tazeleniyor. Kimlik ve aidiyet duygunu anlıyorsun. Biz kim olduğumuzu tanıyoruz. Uluslararası tanıtım ve milli gurur.
Milli gururumuz. Bugün maçlarda bile Türklerin ne yapacağı belli olmaz diyorlar değil mi arkadaşlar? Mesela milli maçlarda ya da kendi bazı takımlarımız maçlarında ne olacağı belli olmaz diyorlar. O zaman bakın buraya dikkat edin. Başka vatanseverlik ve fedakarlık bilincinin gelişmesi. Atalarımız ne yapmış biz de her şeyi güzel alabiliriz değil mi arkadaşlar? Milli birlik ve beraberlik duygusunun pekiştirmesi, eğitim ve bilinçlendirme aracı olarak hizmet etmesi. Şimdi kitabımızı anlatan bir hikaye daha var arkadaşlar. Şuraya geç, hadi burada dursun sayfa. Bir tane daha anı var. Onu da şöyle anlatayım ben size. Ee, aslında ben de bunu hep örnek olarak veririm ama kitapta da çok güzel anlatmış. Turgut Özal zamanı gerçekleşmiş. Ben orada olduğunu bilmiyordum. Daha e, şey anlatıyordum yani e, zamanı vermiyordum. E, bizim e, ülkemize Japon bakanlar geliyor. Japonlar geliyor ziyarete arkadaşlar. Ya da iş adamları geliyor, birileri geliyor işte eğitimciler geliyor. Ve görüşmeler yapıyorlar falan. Bizim Türklerden birisi diyor ki ya diyor siz ne güzel milliyetçi gençler yetiştiriyorsunuz. Bu nasıl başarıyorsunuz diye onlara soruyorlar. Ya onlar da diyor ki biz diyor çocuklarımızı önce en modern fabrikalara götürürüz. En hızlı trenleri gösteririz. Atalarınız bunları yaptı. Siz daha iyisini yaparsınız diye. Sonra diyor gene Hiroşima'ya götürürüz. Nagasaki'ye götürürüz. Oraları gezdiririz. Ki zaten arkadaşlar Japonlar atom bombasının atıldığı Hiroşima'da hani tek ayakta sağlam bina kalmamış ya. Sadece bir tane binanın arkadaşlar iskeleti kalmış diyelim artık öyle. Onu bile yıkmıyorlar. Orayı açık hava müzesine çeviriyorlar ve bütün öğrencileri orada gezdiriyorlar. Bizimkiler de e, çok dikkat dinliyor Japonları ve arkasının bir tanesi bizimkinden bir tanesi diyor ki ya ne güzel diyorsun elinizde bir Hiroşima var, böyle bir şehre götürüp gençlerinize anlatabiliyorsun tarihi canlı canlı. Japon bakan da diyor ki sizin de Çanakkale'niz var. Biz Çanakkale ne kadar kullanıyoruz? Aranızdan kaç kişi Çanakkale'yi gezdi arkadaşlar? Merak ediyorum, isteyen yazabilir. Ben gezdim diye. Değil mi? Bak dokuzuncu sınıfsınız. Çanakkale'yi gezdik mi? Bence çoğu oran. Yaz bakalım kimler gezdi? Çoğunuz gezmemiştir arkadaşlar. Çanakkale'yi ömrümüzde bir kez bile olsa görmeliyiz, görmeliyiz ve çocuklarımıza anlatmalıyız. Orayı yaşamalıyız. Peki devam ediyorum arkadaşlarım. Tarih öğrenmek sonuç olarak ne oldu? Tarih öğrenmek dünyayı geniş çevreden bakmayı sağladı. Olayları farklı neden ve sonuçlarının olabileceğini anlattı bize. Çünkü zaten neden sonuç ikisini inceliyoruz arkadaşlar. Bak, ha pardon, siz orayı görmüyorsunuz. Ha geldim arkadaşlar. Sonuç olarak dedi, tarih öğrenmek dünyayı geniş çevreden bakmayı sağladı. Olayların farklı neden ve sonuçlarının olabileceğini anladı. Aslında tanımını öğrenirseniz neden sonuç, belgelere dayanarak, yer ve zaman göstererek değil mi? Her olayın o günün siyasi, sosyal, kültürel ve ekonomik koşullarına göre değerlendirmesini bize öğretti. Bugüne göre olayları değerlendiremeyiz, o güne göre. Olay ve olguları tek taraflı değerlendirmeyi arkadaşlar sağladı. Ee, daha doğrusu tek taraflı değerlendirmemeyi olacak. Cümleyi eksik yazmışız arkadaşlar. Tarihi kimliğin yaratılmasında hafızanın destekleyicisi. Bakın tarih neyin yaratılmasında, kimliğin yaratılmasında hafızanın destekleyicisi. Bu söz çok güzel. Bunu bir yere not alın. Hep aklınızda kalsın. Tarih kimliğin yaratılmasında hafızanın tek destekleyicisi. Kimlik oluşumunda. O zaman bunların totalinde zaten aklınıza kalan şeyler size yetecektir arkadaşlarım. Son olarak da şunu söyleyelim. Tarihin bireye kazandığı beceriler. Çok basit. Sorgulama becerisi.
Belge doğru mu yanlış mı? Bak bunu asla unutma. Yorumlama. Elde ettiğin bütün belgeleri yorumlayacaksın ki sonuca ulaşacaksın ve empati kurma. Anlaştık mı? Kitabınızda bu üç tane arkadaşlar beceri çok ön plana çıkartılmış. Çıkarsa bunu ne yapın arkadaşlar? Alın. O zaman sevgili arkadaşlarım, Geçmişin İnşa Sürecinde Tarih ünitesinin birinci bölümü olan tarih öğrenmenin faydalarını hallettik. Diğer videomuzda tarihin doğasını halledeceğiz. Her videonun altında link için, şey P D F için link bırakacağım arkadaşlar. O linkten hem tarih notlarını hem de diğer derslerin notlarını görebilirsiniz. Öğretmenlerinizi takip alın. Onları takip edin. Size çok katkı sağlayacaktır değerli arkadaşlarım. O zaman ne yapıyoruz? Yorulmadan bu sene tarihi öğreniyoruz. Diğer derste görüşmek üzere.